Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları. Gökyüzünün ritmi Ağustos ayında değişirken, terazinin hassas kefeleri yeniden denge arayışa giriyor. Siz ki hayat boyu uyumun, zarafetin ve adaletin peşinden gidersiniz. İşte bu ay, hem iç dünyanızda hem de sosyal çevrenizde bu dengeyi yeniden kurmanız gereken bir dönem olacak. Ağustos, sizin için sosyal ilişkiler, arkadaşlıklar ve ekip çalışmaları açısından yoğun bir ay. Hayatınızdaki insanlarla olan diyaloglarınız, ortak kararlarınız ve paylaşımlarınız önem kazanıyor. Ancak Merkür Retrosu'nun da devrede olduğu bu dönemde, yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için daha temkinli, daha sabırlı olmanız gerekecek. Bu ay gökyüzü sizi diyor ki, hayatındaki ilişkileri gözden geçir. Kim seni gerçekten destekliyor, kim seni aşağıya çekiyor? Hangi dostluklar seni büyütüyor? Hangi sözler kalbini yoruyor? İşte tam da bu noktada sezgilerinize kulak vermeniz gerekiyor. Çünkü bu ay yalnızca dostluklarınızı değil, hayat planlarınızı da gözden geçireceksiniz. Aynı zamanda kendi istekleriniz ile başkalarının beklentileri arasında bir denge kurma ihtiyacınız ön plana çıkacak. Unutmayın, herkesin gönlünü hoş etmek mümkün değil. Bu yüzden bu ay biraz da kendi içinize dönmeli ve hayatınızda hangi yöne ilerlemek istediğinize odaklanmalısınız. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Terazi Burcu, Ağustos 2025. İşin kariyer. Sevgili teraziler, Ağustos 2025, iş ve kariyer hayatınızda denge kurmak, ortaklıkları yönetmek ve uzun vadeli planlara odaklanmak için önemli bir dönem olacak. Zaten sizin doğanız uzlaşmacıdır. Diplomasiyi bilirsiniz, ilişkileri yönetirsiniz. Bu ayda tam anlamıyla bu özelliklerinizi kullanmanız gereken bir süreç başlıyor. Ayın ilk günlerinden itibaren iş hayatınızda bazı gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Belki yeni bir proje gündeme gelecek. Belki iş yerinde bir değişim olacak. Bu değişim sizi biraz düşündürebilir. Çünkü terazi burcu değişim karşısında bazen kararsız kalır. Hemen adım atmak istemezsiniz. Her şeyi tartmak, artıları eksileri görmek istersiniz. Bu yaklaşım bu ay işinize yarayacak ama karar verme sürecini fazla uzatmamalısınız. Fırsatlar hızlı geçebilir. Bu yüzden analiz yapın ama kararlarınızı da zamanında verin.
Ekip çalışmalarında bu ay daha aktif olmanız gerekiyor. Zaten doğanız gereği uyumlusunuz. İnsan ilişkilerinde başarılısınız. Bu ay takım ruhunu güçlendirecek adımlar atarsanız kariyerinizde yeni kapılar açılır. Ortak projelerde liderlik rolü alabilirsiniz. Ancak bu liderlik ben bilirim şeklinde değil, birlikte yapalım şeklinde olacak. Bu tutum sizi daha da ön plana çıkarır. Kendi işini yapan teraziler için Ağustos ayı, iş ortaklıkları, sözleşmeler ve anlaşmalar açısından kritik bir dönem. Yeni bir müşteri, yeni bir iş ortağı ya da işbirlikleri gündeme gelebilir. Ancak bu süreçte detayları atlamayın. Sözleşmelerin küçük yazılarını bile okuyun. Mali konularda dikkatli olun. Görünürde her şey mükemmel olabilir ama derinlemesine baktığınızda bazı eksiklikler görebilirsiniz. Bu yüzden kontrol mekanizmasını elinizde tutmanız çok önemli. Bir iş değişikliği düşünüyorsanız, Ağustos ayı bunun için araştırma yapma zamanı. Yeni iş ilanları, kariyer planlaması, CV güncelleme gibi konuları ele alabilirsiniz. Ancak hemen radikal bir karar almayın. Bu ayın ikinci yarısı, detaylı düşünme ve hazırlık dönemi olarak geçsin. Eylül-Ekim aylarında fırsatlar daha da belirginleşecek. İş yerinde dengeyi sağlamak sizin için her zaman önemli. Bu ay bazen ortalığı yumuşatan taraf olacaksınız. İş arkadaşlarınız arasında arabuluculuk yapabilirsiniz. Bu sizi daha da değerli kılacak. Ancak kendi sınırlarınızı da koruyun. Herkesi memnun etmeye çalışırken kendinizi ihmal etmeyin. Sağlık ve yaşam. Sevgili teraziler, Ağustos ayı sağlığınız ve yaşam kaliteniz açısından beden zihin ruh dengesine odaklanmanız gereken bir süreç olacak. Zaten burcunuzun doğasında denge arayışı vardır. Bu ay bu dengeyi sağlamak hem fiziksel hem ruhsal açıdan çok önemli olacak. Öncelikle beden sağlığınıza bakalım. Bu ay özellikle bel bölgesi, böbrekler ve idrar yolları hassas olabilir. Bol su içmeniz, sıvı dengenizi korumanız önemli. Ağustos sıcakları sizi zorlayabilir. Bu yüzden susuz kalmamaya, vücudunuzu dinlendirmeye dikkat edin. Ayrıca masa başında çalışan teraziler için bel, sırt ve boyun ağrıları bu ay gündeme gelebilir. Duruşunuzu düzeltmek, esneme hareketleri yapmak çok faydalı olur. Beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Tatlıya düşkünlüğünüz bu ay biraz artabilir. Duygusal olarak zorlandığınızda kendinizi tatlıyla ödüllendirmek isteyebilirsiniz. Ancak bu döngü bedeninizi yorabilir.
Daha dengeli, hafif, sebze ve meyve ağırlıklı bir beslenme düzeni oluşturmanız önemli. Bu sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da sizi rahatlatır. Geceleri düşüncelere dalabilir, zihninizi susturamayabilirsiniz. Bu durum sabah yorgun kalkmanıza neden olabilir. Bu yüzden uyumadan önce bir rahatlama rutini oluşturun. Belki bir nefes egzersizi, belki hafif bir meditasyon. Bu küçük alışkanlıklar büyük fark yaratır. Egzersiz konusunda ise bu ay denge sporu yapmanız önemli. Yoga, pilates, yüzme gibi bedeninizi zorlamadan dengeyi koruyan sporlar size iyi gelir. Açık havada yürüyüş yapmak, doğada vakit geçirmek zihninizi temizler. Bunu bir rutin haline getirirseniz yaşam kaliteniz artar. Ruhsal denge ise bu ay üzerinde özellikle durmanız gereken bir alan. Terazi burcu ilişkilerden beslenir. Ancak bazen çevrenizdeki insanları memnun etmeye çalışırken kendi duygularınızı ihmal edersiniz. Bu ay biraz daha kendinize dönmeniz gerekiyor. Kendi ihtiyaçlarınızı fark edin. Sınır koymayı öğrenin. Hayır demek sizi kötü biri yapmaz. Bu, sağlıklı bir ruh halinin göstergesidir. Estetik, güzellik, kişisel bakım gibi konular da bu ay gündeminizde olacak. Kendinize bakım yapmanız kendinizi iyi hissettirir. Ancak burada da dengeyi koruyun. Güzellik sadece dış görünüşle ilgili değil, iç huzurla da ilgilidir. Bu ay iç dünyanızı beslerseniz, dışarıya da o huzur yansır. Aşk ve ilişkiler. Sevgili teraziler, Ağustos ayında aşk ve ilişkiler hayatınızda denge, huzur ve gerçeklik arayışı ön planda olacak. Terazi burcu aşka inanır. Güzellik, romantizm, uyum. Bunlar sizin için çok değerlidir. Bu ayda kalbiniz bu duygularla dolup taşacak. Ancak bu dönemde hem aşkın güzelliklerini hem de gerçeklerini birlikte göreceksiniz. Bekar teraziler için bu ay yeni bir aşk başlangıcı gündeme gelebilir. Sosyal çevreniz genişleyecek, yeni insanlarla tanışacaksınız. Belki bir davet, bir etkinlik ya da bir arkadaş aracılığıyla tanışacağınız biri kalbinizde kelebekler uçuracak. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey, fazla hayallere kapılmamak. Romantik hayaller kurmak güzeldir ama gerçekliği de unutmamalısınız. Karşınızdaki kişiyi tanımak için zaman verin. Hemen idealize etmeyin. Bu şekilde daha sağlam bir bağ kurabilirsiniz. Bir ilişkisi olan teraziler için ise Ağustos ayı, ilişkide dengeyi kurma zamanı olacak.
Belki son zamanlarda bazı küçük kırgınlıklar yaşadınız. Bu ay bunları konuşmak için uygun bir dönem. Ancak iletişim dilinize dikkat etmelisiniz. Eleştiri yaparken yumuşak olun. Karşılıklı anlayış, ilişkinizi daha da güçlendirecek. Bu ay partnerinizle birlikte ortak planlar yapmak sizi mutlu eder. Belki bir tatil, belki küçük bir kaçamak. Beraber kaliteli zaman geçirmek, ilişkinizin tazelenmesini sağlar. Ancak kararsız kalmayın. Nereye gideceğinizi, ne yapacağınızı uzun uzun tartışmayın. Bazen akışa bırakmak, anın tadını çıkarmak daha iyidir. Geçmişte kalan bir ilişkide bu ay gündeme gelebilir. Belki bir mesaj alacaksınız. Belki eski bir sevgili yeniden karşınıza çıkacak. Bu durum sizi duygusal olarak etkileyebilir. Ancak geçmişi yeniden değerlendirme fırsatınız olacak. Kapanmamış bir defteri kapatmak sizi özgürleştirir. Bu sayede yeni aşklara daha açık hale gelirsiniz. Aile ve arkadaş çevresiyle ilişkilerinizde bu ay önem kazanacak. Sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirmek, sosyal hayatınızı canlandırmak size iyi gelir. Ancak bu süreçte kendi ihtiyaçlarınızı ihmal etmeyin. Herkesi memnun etmeye çalışırken kendinizi unutmayın.